Merhaba, ben Duygu, Pilates eğitmeniyim. Sizler için hazırladığım temel hareket serisinin son videosu olan ayakta hareketlere geldim. Ayakta hareketler serisi için ayak parmaklarımız karşıya döndü. Yaklaşık kalça genişliğinde açık. Ayakların hem içine hem dışına hem de topuklarımıza sıkıca bastık. Bu üç basış noktasını hissettikten sonra ellerimizi belimize koyduk ve nefesi verirken parmak ucuna yavaşça yükseldik. Alarak tekrar yavaşça topuklarımızı yere koyduk. Dört tane daha ve üç, iki, bir tane daha ve bastık. Şimdi squat yapacağız. Ee, yani çömelme yapacağız. Bunu daha iyi görebilmeniz için yana döndüm. Ayaklarımın yine içine dışına ve topuklarımı sıkıca bastım. Nefesimi alırken sanki arkamda bir sandalye vardı, ona oturuyormuş gibi kalçamı geriye gönderdim. Ellerim belimde de kalabilir, ileriye de uzanabilir ve verirken sıktım kalçayı ve bacakları başımın tepesinden tavana doğru uzadım. Alarak yine oturdum ve verirken tekrar yukarıya geldim. Dizlerinizde bir acı varsa hareketi sınırlandırın. Yani bu kadar bile yapsanız problem değil. Ya da daha aşağıya inebiliyorsanız tabii ki inin. Sırtımın düz bir, hatta omurgamın yine nötrünü koruyarak çömelmeye devam etmem gerekiyor. Eğer kuyruk sokumum içeriye dönüyorsa oraya kadar gitmemekte fayda var. Ve eğer dizlerin çok öne doğru gittiğini hissediyorsanız parmak uçlarını yukarı kaldırın ve hareketi bir de öyle yapmayı deneyin. Vererek yukarı. Son iki. Son kez. Güzel. Şimdi bir adımımı geriye attım. Arkadaki topuğum hafifçe yukarıda kaldı. Ön ayak tabanımı sıkıca bastım. Eller belde kalsın. İki kalça kemiğim de tam karşıya bakıyor. Nefesimi alırken arkadaki dizimi yere koyar gibi aşağıya indim. Verirken sıktım bacakları ve yukarıya yine başımın üzerinden uzayarak kalktım. Lunge yapıyoruz. Dizim olabildiğince bileğimin üzerinde ve vererek yukarı. Arkadaki dizi de büküp arkadaki dizi yere koyar gibi aşağıya indiriyorum. Ve yukarı kalkarken ön ayak tabanımla sıkıca zemini iterek yukarıya doğru uzuyorum. Üç tane daha. Yine dizde acı varsa hareketi sınırlandırabilirim. İki ve son kez.
Güzel. Şimdi de pliye yapacağız. Bunun için ayaklarımızı önce birbirine yapıştırdık. Şimdi nefesimi verirken ayakları açtım, bir V'ye geldim. Alarak yine kapattım. Ayakları açarken sadece ayak bileklerinden değil, direkt kalçadan açmaya özen gösterin. Yani bir bütün halinde bacağımı açıyorum yana doğru. dört ve üç ve iki. Bir tane daha kaldım burada. Yine ayağın içine ve dışına iyice bastım. Biraz böyle dışa açtığımızda, eğer çok aşırı açmanıza gerek yok. Hafif kırk beşe doğru olsa yeterli. Genelde içe doğru basma eğilimimiz oluyor. O zaman dizler içe gidiyor. Dizimizi incitmemek için ayağın hem dışını hem içini eşit şekilde basıp nefesi alarak yine çömeldim. Vererek yukarıya doğru geldim. Alarak çömeldim pliyeye ve verirken sıktım bacakları ve kalçayı ve yukarıya doğru uzadım. Pliye hareketlerinin squat'tan farkı omurganın olabildiğince düz bir hatta aşağıya inip yine düz bir hatta yukarı çıkması. Bu sefer squat'taki gibi kalçamı arkaya vermiyorum. Dümdüz aynı eksende aşağı iniyor ve bacakları sıkarak yukarı kalkıyor. İki tane daha. Son kez. Bu seride bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.